Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bakın arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Ee, bu sürümde bir nokta altı nokta iki yüz on nokta bir yedi sürümde geliyor arkadaşlar. Creeper'larla şimşek çarptığında ise zombilerin, creeper'ların, e, iskeletlerin, diğer iskeletleri e, kafası düşüyor. Hemen deneyelim arkadaşlar. Çarpmayı alalım. Hemen alalım. Creeper'da kaldı. İskeletininkini de alalım. Bir iskeletini alalım bari. Oluyor arkadaşlar, siz deneyin. Ben çok vaktim yok ama ne yapalım. İsterseniz çekin arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar şimdi. Zombi iskelet koyuyorum. Bir zombi çıkıyor şimdi. Bakın arkadaşlar. Yapmayın deyince çıkacak şimdi. Bakın arkadaşlar zombi kafası çıkıyor. Nerede bu zombi kafası? Zombi kafası nerede? Ha, elimde arkadaşlar şu anda. Hadi gidelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar zombi kafası düşüyor. Ve bunu yapmak için e, bu Minecraft'ı indirdikten sonra ise yapmanız gereken şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Birazdan videoyu durdurup geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Bakın arkadaşlar. E, böyle buraya geldiğinizde şöyle açılsın birazdan. Bunların hepsini e, düğmeleri açabilirsiniz. Ama sadece bunları hepsi açık olması gerekiyor bu dördü. Bunlar fark etmiyor. İsterseniz açık, isterseniz kapalı olsun. Ve bu videomuzun sonuna gelelim. Eğer ise beş yüz like gelirse ise e, ev eşyaları modunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu modu indirmek istiyorsanız e, Samet Çeliköz'ün videosunu girin arkadaşlar. Oradan görürsünüz. Görüşmek üzere ve bay bay.